Hazır mıyız? Evet. Hadi o zaman. Eymen dokuz burada sorun yok o zaman. Plaka sıfır sıfır bir sıfır sekiz plaka bana fark etmez. Sitelerde giderim, gemimiz var olmaz ama Titanic.
Silahlar milyar dolara. Rekarit eşittir dört kişi. Eymen dokuz, Buğra yedi, Tal sekiz ve Ayaz on. Saplar size. Çok zorlama, zorlanırsın. Ters kalırsın.
Sorun yok artık füzelerim takımım Beşiktaş ama kullanmam Beşik değerli bir şey var o da altın, değersiz bir şey var o da Halil bu.
Herkes tepe taklak, yaralar var. Saplar. Bomba patlar Seyhan'da, patlar milyar Ceyhan'da. Zil çaldı kapıya bak, Eymen dokuz ile yaparız kaos.
Sıkarım ben mermi.
Milyar yapar Buğra yedi saplar. Saat on dört otuz, unutma yaş dokuz.
Eymen dokuz burada sorun yok o zaman. Plaka sıfır bir sıfır sekiz plaka bana fark etmez. Sitelerde gezerim gemimiz var olmaz ama Titanic. Eymen dokuzdan size zarar gelmez.
Var milyar avcı.
Mermi!